Şöyle bir hikaye anlatılır. Bir yolcunun yolu akşam üzeri bir köye denk gelir. Köy ahalisine sorar. Burada nerede misafir olabilirim? Köy ahalisi der ki, burada yalnız köyümüzün ağası misafir eder. Başka kimse de misafir kabul etmez. Köyümüzün ağası misafirini çok iyi ağırlar. İzzeti ikramı boldur. Yalnız sonunda misafirini döver. İşte ağanın evi de şurası derler. Yolcu düşünür taşınır, çaresiz bir şekilde hem dayağı yerim hem de kalırım. Ağanın evinin kapısını çalar. Ağa misafir görünce sevinir. Hoş geldin, sefa geldin, evimizi şenlendirdin diyerek onu misafir odasına alır. Mükellef bir sofra hazırlatır. Sen yoldan gelmişsindir, açsındır, buyur gel, yiyelim der. Misafir nasıl olsa dayak yiyeceğiz. Ye yiyebildiğin kadar der, oturur sofraya. Bir ondan yer, bir bundan. Ağanın hoşuna gider. Başlar bu sefer kendi yedirmeye, şunu da ye, bunu da ye demeye başlar. Misafir nasıl olsa dayak yiyeceğiz. Ye, yiyebildiğin kadar der. Karnını tıka basa doyurur. Sonra sofra kalkar, otururlar. Ağa, bunun üzerine kahve iyi gider, değil mi? Misafir, nasıl olsa dayak yiyeceğiz. Kahve de içelim. Olur olur. Ağam, bir de şöyle güzel bir köpüklü olsun bari. Kahve içtiğine değsin der. Ağanın hoşuna gider, hemen güzel bir köpüklü kahve hazırlattırır. Kahveyi köpürte köpürte içerler. Sonra kahvenin üzerine meyve de gider değil mi? Tabii ağam, tabii. Meyve de yeriz. İçinden nasıl olsa dayak yiyeceğiz. Meyve de yiyelim. Sonra meyveleri yer. Tabii bütün meyvelerden yemeye başlar, ondan bundan derken ağa daha da sevinir, daha da hoşlanır. Gece oldu. Sen yol yorgunusundur. Misafirim, seni sevdim. Çok hoşuma gittin. Gel seni bu gece, gel seni bu gece seni kendi odamda yatırayım. Sen yol yorgunusundur. Orada rahat rahat istirahat et, uyu der. Yolcu nasıl olsa dayak yiyeceğiz. Bari güzel bir odada rahat rahat uyuyarak geçireyim der ve ağanın odasında yatar. Sabah kalkar. Bir de bakar ki ağa Dikilmiş onu bekliyor. Eyvah, şimdi dayağı yedik der. Ama ağa hiç dayak atacak gibi görünmüyor. Onu hemen mükellef bir kahvaltı sofrasına götürür. Aman aman, o ne biçim kahvaltı sofrasıdır? Bir kuş sütü eksiktir. Her şey vardır. Yolcu, dayak yiyeceğiz. En iyisi aç karnına yemeyelim, bari karnımızı tıka basa doyuralım, ondan sonra dayağı yiyelim der. Oturur, her birinin tadı, o sofradaki her şeyin bir tadına bakar yer. Ve sonra bekler dayak yemeyi. Fakat ağa hiç dayak atacak gibi görünmüyor. İçinden der, ben dayak yemeden hafiften hafiften kaçayım. Ağa, beni misafir ettin, güzelce ağırladın, teşekkür ederim. Yolcu yolunda gerek. Müsaade et, ben gideyim. Ağa, tabii tabii, ben seni çok sevdim, senden çok hoşlandım. Gel seni köyün çıkışına kadar yolcu edeyim. Oraya kadar sana yoldaşlık edeyim der. Adam içinden, eyvah, herhalde bizi köyün çıkışında dövecek. Neyse canım, o kadar bize iyilik yaptı, bizi ağırladı, evinde misafir etti, bari köyün çıkışında dövsün der. Olur ağam, olur, gel buyur gidelim der. Köyün çıkışına kadar güle oynaya giderler. Köyün çıkışına varır varmaz ağa yolcunun eline bir miktar para tutuşturur ve al bunu, sen yolcusun, yolda lazım olur. Hadi uğurlar ola, yolun açık olsun der ve döner. Yolcu şaşırır. Arkasından seslenir. Ağa, ağa, beni dövmeyecek misin? Ağa, o da şaşırmıştır. Ağa, o da şaşırmıştır. Ne dövmesi? Sen neden bahsediyorsun der. Ağam, köylüler dedi ki sen misafirini dövermişsin ama sen beni dövmedin. Ağa gülümser. Senin gibi misafire canım kurban olsun. Sen ben ne dediysem yaptın. Sana ne ikram ettiysem hiç karşı gelmedin. Beni sevindirdin, beni hoşnut ettin. Ben seni daha ne döveyim? Gelen misafirler, o dayak attığım misafirler, ne dediysem karşı geliyorlardı. Şunu ye, yemiyorlardı, şuraya otur, oturmuyorlardı. Sonra kızıp onları dövüyordum. Ama sen ben ne dediysem yaptın, beni sevindirdin, beni hoşnut ettin. İstediğin zaman gel, seni aynı şekilde daha da ağırlarım. Hadi yolun açık olsun.
Evet değerli arkadaşlarım, bir misafir ev sahibini ne kadar sevindirirse, kendisini ne kadar hoşnut ederse o kadar ağırlanır, o kadar itibar görür ve o kadar izzet ikram görür. Rahmet ve bereket iklimi olan mübarek 3 aylara girmiş bulunmaktayız. Bu 3 ayların başlangıcı da hepimizce malum Recep ayıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep Allah'ın ayıdır buyurmaktadır. Yani biz bu Recep ayında Cenab-ı Allah'a misafiriz. Misafiriz. Allah'ın misafiriyiz. Allah'ın hoşuna gidecek, Allah'ı sevindirecek işler yapmalıyız ki Allah'ı sevindirelim ve Allah'ın rahmetine, Allah'ın mağfiretine, izzet-i ikramına nail olalım. Peki nasıl Allah'ı sevindireceğiz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulundan en çok hoşnut olduğu an, kulunu en çok sevdiği an tövbe ettiği andır. Yani bir kul, yani bizler tövbe ettiğimiz zaman Allah'ı çok sevindiriyoruz. İşte biz de bu ayda, bu Recep ayında, Allah'a misafir olduğumuz bu Recep ayında bol bol tövbe edelim ve Allah'ı sevindirelim. Allah'ın hoşnutluğunu kazanalım. Allah'ın razı olduğu kullardan olalım ve onun rahmetine, mağfiretine erelim. Hayırlı günler.